Selamlar. Şimdi bu videoda before after konuları ile ilgili örnek cümleler yapacağız. Bu konu biraz dikkat isteyen bir konu ama dikkat ederseniz gayet anlaması kolay. Örneklerle başlayalım. Dışarı çıkmadan önce telefonumu kontrol ederim. Şimdi buradaki dan önce ifadesi before olacak ve bunu şuradaki, yani şu ifadeyi beraber düşünmemiz lazım. Yani o zaman şöyle diyeceğiz. Before I go out, I check my mobile phone. Before I go out, yani dışarı çıkmadan önce I check my mobile phone veya I check my mobile phone before I go out. Böyle de diyebiliriz. Hiç fark etmez. Yemekten önce ellerinizi yıkayın. Buradaki yemeği mesela dinner, akşam yemeği olarak varsayalım. Wash your hands before dinner. Wash your hands buradaki cümle yapısı, emir yapısı İngilizce'de aslında en basit yapılardan birisi ama aynı zamanda en çok hata yapılan. Before dinner yani akşam yemeğinden önce demiş olduk. Tatlıyı yemekten sonra yeriz. We eat dessert after dinner. After dinner yani yemekten sonra demiş olduk. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım. I brush my teeth before I go to bed. Seni işten sonra arayacağım. Burası yani arayacağım bir gelecek zaman bunu will ile yapabiliriz veya going to ile yapabiliriz. I will call you after work. Veya diğer ifadeyle de I'm going to call you after work. Böyle de demek mümkün. Okula gitmeden önce çantanı kontrol et. Buradaki yapı yani çantanı kontrol et yine bir emir yapısı. Before you go to school, check your bag. Öğle yemeğinden sonra uyuma. Buradaki uyuma yine emir yapısı. Don't sleep diyeceğiz. Don't sleep after lunch. Gitmeden önce beni ara. Call me before you go diyebiliriz. Bu arada bu cümleleri diğer şekilde de yapmak mümkün. Yani mesela şu bir önceki cümleyi after lunch don't sleep diye söyleyebiliriz. Ve bu cümleyi de before you go call me diye söylemek mümkün. Sınavdan önce ders çalışıyor. Burada eylemi yapan kim? O. Yani he studies before the exam. He veya she diyebiliriz. Filmden sonra eve gittiler. Eylemi yapan onlar. Yani they diyeceğiz. They went home after the film. Cümle geçmiş zamanda bir yapı olduğu için yani geçmiş olmuş bitmiş bir eylem. O yüzden went yani go'nun geçmiş halini kullandık. Egzersiz yaptıktan sonra kendimi mutlu hissediyorum. After I exercise, I feel happy. Öğle yemeğinden önce parka gittik. Before lunch, we went to the park.
İşini bitirdikten sonra odayı temizledi. He cleaned the room after he finished his work. Dersten sonra buluşalım. Buradaki lım ifadesini let's ile vereceğiz. Let's meet after the class veya lesson da olabilir. Uyumadan önce kitap okuyor. Bu şimdi genel tekrar eden bir eylem. Dolayısıyla he reads a book before he sleeps. Çalıştıktan sonra dinleniyor. After he works, he relaxes diyebiliriz. Öğretmen hafta sonundan önce ödev verdi. The teacher gave homework before the weekend. Ödev verdi. Burada vermek anlamında give fiilinin geçmiş halini kullandık. Gave homework before the weekend. Ürünleri göndermeden önce ödeme alırım. Buradaki ödeme almak get payment diyebiliriz. Göndermek de send. Before I send the products, I get the payment. Okuldan sonra alışverişe gittiler. They went shopping after the school. Koşmadan önce her zaman su içerim. I always drink water before I run. Su içerim, sonra koşarım. Şimdi buradaki cümle yapısı biraz farklı diğerlerinden. Yani burada bir sıralama var. İlk önce su içerim, sonra koşarım. Yani şöyle yapmak mümkün. I drink water and then I run diyebiliriz. Burada sonra anlamında then kullanmış olduk. Veya I drink water after that I run. Yani ben su içerim, after that ondan sonra I run, koşarım. Böyle de demek mümkün. Ödevimi bitirdikten sonra televizyon izliyorum. After I finish my homework, I watch TV. Konuşmadan önce gülümsedi. Yine bir geçmiş zaman. Gülümsemek smile. Before she spoke, she smiled. Şimdi burada konuşma eylemi de artık olmuş bitmiş bir eylem. Dolayısıyla burada spoke yani speak'in geçmiş halini kullandık. Uzun yürüyüşten sonra yorgun hissetti. Buradaki uzun yürüyüşü long walk diyebiliriz. Hissetmek feel. After the long walk, he felt tired. Partiden önce geldiler. Onlar yapıyor eylemi. Dolayısıyla they came before the party. Akşam yemeğinden sonra oyun oynarız. We play game after dinner. Kağıdı teslim etmeden önce adımı yazdım. I wrote my name before I delivered the paper. Teslim etmek deliver. Wrote, writing geçmiş hali. Toplantıdan sonra annesini aradı. He called his mom after the meeting.
Parkta koştuktan sonra acıktım. Yani acıkmak hungry. I felt hungry diyebiliriz. I felt hungry after I ran in the park. Veya buradaki acıktım, I got hungry after I ran in the park. Böyle de söylemek mümkün. I got hungry yani acıktım, acıkmış hale geldim gibi düşünebiliriz. Evet, kısa bir video oldu. Sorularınız veya herhangi bir yorumunuz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.